Merhabalar, bugünkü aracımız 2009 model Audi Q5. Aracımıza Apple CarPlay ve Android Auto destekli özel bir interface arayüz uygulaması yaptık. Aracın herhangi bir orijinalliğine müdahale etmeden var olan orijinal ekranına Apple CarPlay ve Android Auto destekli özel interface uygulamamızı yaptık. İlk önce aracın yaptığımız işlemlerden bahsedelim. Orijinal ekran ilgili torpido kısmının arkasında özel bir alan oluşturduk. Tabii içeriden gözükmüyor. Şu kısmın arkasında interface'imizi montajını yaptık. Aracımıza bir adet geri görüş kamerası yaptık. Fotoğraflarımızı paylaşacağız. Bir adet de ön görüş kamerası taktık. Araca kazandırdıklarımız sırasıyla Apple CarPlay, Android Auto, her ikisi de kablosuz çalışabiliyor. Apple'dan ekran yansıtma kablosuz, Android'den ekran yansıtma, USB'den video izleme, harici bir HDMI kaynağından görüntü girişi, bunu kullanmadık bu araçta. Ön kamera ve geri görüş kamerasıyla montajımızı tamamlamış olduk. Sırasıyla geri görüş kamerasıyla başlayalım. Geri vites atıyorum. Otomatik kullandığımız bagaj açma kapağına kullandığımız özel kamera devreye giriyor. Aracın lastik hareketlerine göre trajektör desteği de ekrana yansımış oluyor. Boşa ya da ileri vites aldığımız zaman ön kamera devreye giriyor. Ön kamerayı da panjurda konumlandırdık. Bunun bir süresi var. Şu anda gitti gördüğünüz gibi. Geri vites atayım. Tekrar geri geldi. Boşa da ileri vites aldım. Ön kamera devreye girdi. 0 ile 15 saniye arasında bir değer giriyorsunuz. Şu anda biz 5 saniyeye göre ayarladık. Otomatik kendisi kayboluyor. Ya da ön kamerayı kullanıcı isterse manuel olarak da ön tarafı da açabilir. İlgili kısmındaki aracın orijinal CD radyosundaki tuşlar sistemi kontrol ediyor. Return tuşuna iki defa hızlıca dokundum. Ön kameradan attı bizi. Şimdi Apple CarPlay arayüzündeyiz. CarPlay'den bir müzik açalım. Telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Direksiyon kumandasındaki ses açmalar, ses kısma ya da ilgili noktadan sesleri kontrol edebiliyoruz. Joystick tuşuyla ilgili noktayı joystick gibi kullanıyoruz. Ya da back tuşu da aynı şekilde return tuşu da çalışır. Direksiyon simidi üzerindeki bas konuş tuşu da çalışıyor. Yalnız telefon kullanıcının telefonu İngilizce altyapıdaydı galiba telefonu. İstanbul'da hava nasıl? Şu anda kullanıcının kendi sesine göre ayarlı olduğu için çalışmadı. Direksiyon simidi üzerindeki bas konuş da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.
Bir de USB'de örnek gösterelim. Cihazımızda bir adet USB çıkışı var. USB'yi de torpido içerisine konumlandırdık. Şu anda USB bellek takılı. Buradan videolarımızı ve MP3'lerimizi açabiliyoruz. Video değişimleri. Şu anda yüksek çözünürlüklü 4K video da attık. Bunları da gösteriyoruz. Gerçi 2009 ile 2013 arası çok ekran kalitesi, aracın orijinal ekran kalitesi çok başarılı değil ama yine de çok iyi görüntü alabiliyoruz. Buradan audio, sistemde müziklerimizi, videolarımızı klasörler halinde görebiliyoruz. Biraz önce videoları açmıştım. Tekrar videoya giriyorum. Playing listesi. Oynatma listemize de bakıyoruz sırasıyla. Bu tarz videolar ekran kalitesi ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Return tuşuna iki defa hızlı hızlı dokunduğu zaman ana ekrana gelir. Buradan kullanıcı hangi bölümü istiyorsa, kullanıcının telefonunun şifresini bilmediğim için ekran yansıtmayı gösteremiyorum. Birçok YouTube'da kanalımızda videolarımızda gösteriyoruz. O da hızlıca çok basit bir işlem zaten. Apple CarPlay arayüzündeyiz yine. Tekrar etmek gerekirse aracın orijinal ekranını bozmadan arka bagaj açma kapağına yine orijinallik korumak adına özel bir kamera taktık. Ön panjura bir kamera taktık. Interface uygulamasıyla montajı tamamladık. Interface uygulamamız kazandırdıklarını tekrar kontrol etmek gerekirse Apple CarPlay kablosuz, Androidauto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz, Android'den ekran yansıtma, şunu meşgul attık. USB'den video izleme, HDMI kaynağı. Bu HDMI kaynağı farklı bir araçta YouTube'da videomuz var, anlatabiliriz. Onu da video içerisinde paylaşalım. Apple TV ya da Mi Box yani Android Box uygulaması bu ilgili kısımdan giriş yapılabiliyor ekrana. Ön kamerayla montajı tamamlamış olduk.